Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Şahin ve Alaaddin Keykubat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ekrem Kalan işbirliğinde hazırlanan Alanya'dan Alaiye kitabının basım süreci tamamlandı. ALTSO'yu ziyaret eden Alaaddin Keykubat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ekrem Kalan, Alanya'nın tarihini anlatan kitabı Başkan Şahin'e takdim etti. Alanya tarihini anlatan kitabın Alanya için öneminden bahseden Başkan Şahin, ALKÜ Rektörümüz Profesör Doktor Ekrem Kalan ve Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Erdoğan Aslan'ı odamızda ağırladık. Rektörümüz ile işbirliğinde yürüttüğümüz ortak projemiz olan, geçmişten günümüze Alanya'mızı anlattığımız Alaiye'den Alanya'ya kitabımızı rektörümüzden aldık. Alanya tarihinin öğrenilmesi açısından özellikle gençlerimiz ve halkımız için büyük önem arz eden kitabımız ile Alanya'mızın kültürel yapısının devamlılığına katkı sunmaya çalıştık. Nazik ziyaretleri için rektörümüz Profesör Doktor Ekrem Kalan'a ve rektör yardımcımız Profesör Doktor Erdoğan Aslan'a teşekkür ederim. Alaiye'den Alanya'ya kitabımız hayırlı uğurlu olsun. Her şey Alanya'mız için dedi.
Evet, e, ben de Sayın Rektörümüze öncelikle nazik ziyaretinden ve Alanya'mıza böyle bir eseri kazandırdığı için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten geçmişimiz çok önemli, geleceğimiz de önemli. Dünden bugüne Alaiye'den Alanya'ya e, ve doğru tarihçilerle, doğru araştırmacılarla böyle bir kitap hazırladığı için kendisine çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bunu inşallah ilerleyen günlerde yabancı dillerde de sadece Türkçe değil, İngilizce ve Rusça'da da bunları Sayın Rektörümle birlikte çevirisini yapacağız. Tabii Alanya'mızın sosyal kültürel etkinlikleri çok önemli. Rektörümüz her alanda çalışma yapıyor ve koordineli bir çalışmalar yapıyoruz. Bakın en son K P S S sınavında Alanya alınması için bu yoğun temposunda sadece onun için gitti Ankara'da, ben yakinen biliyorum, hatta Ankara'da da buluştuk kendisiyle o dönem. Ee, Alanya'ya aldırdı. Bununla ilgili çok çalışmaları var. Ee, kendisine çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarında her zaman rektörümüzün, üniversitemizin yanında olacağız. Ticaret Sanayi Odası olarak bugüne kadar olduk, bundan sonra da olacağız. İnşallah Alaiye'den Alanya kitabımız hayırlı olsun. İnşallah herkese okumaya davet ediyorum bu kitabı.
Rektör Kalan ise ALTSO işbirliğinde Alanya'ya güzel bir eser kazandırdıklarını belirterek, Alanya'nın tarihsel süreci konusunda çok kapsamlı bir çalışma yaptıklarını söyledi. ALTSO Başkanı Mehmet Şahin'e yaptığı desteklerden dolayı teşekkür eden Kalan, kitabımızın hayata geçmesinde ALTSO Başkanımızın büyük emekleri var. Başkanımıza ve başkanımızın nezdinde yönetimine ve meclis üyelerine teşekkür ederim dedi.
Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi'nin yayın evi tarafından hazırlanmış olan Alaiye'den Alanya'ya adlı kitap, Selçuklu, Osmanlı ve Cumhuriyet dönemi Alanya'sını anlatan üç Alanyalı tarihçi tarafından kaleme alınmış çok kıymetli bir eserdir. Alanya tarihi hakkında kapsamlı bir çalışma olarak şu an elimizde tutuyoruz. Dün elimize gece saatlerinde ulaştı. İlk işimiz olarak tabii bu kitabın hayat bulmasında ciddi katkıları olan Alanya Ticaret Sanayi Odası'nın kıymetli başkanı, kıymetli yönetim kurulu ve meclis üyeleri başta olmak üzere herkese teşekkürlerimi sunmak isterim. Çünkü Alanya'nın Alaaddin Keykubat tarafından fethinin sekiz yüzüncü yılını şu anda kutlamaktayız. Tabii bu kapsamda yapılan çok sayıda etkinlik var. Biz de üniversite olarak çorbada bizim de tuzumuz olsun istedik. Bu kitabı konunun uzmanı Alanyalı tarihçilerle özellikle onları belirledik ki e, içinde yaşadıkları toplumun tarihsel gerçekliklerini belgelere dayandırarak ve orijinal görsellerle zenginleştirdikleri bu eseri başta Alanya halkımız olmak üzere tüm Türkiye'ye tanıtımını sağlayabilmek. Bu vesileyle ben ALTSO'nun kıymetli başkanı Sayın Mehmet Şahin olmak üzere başta e, tüm ALTSO üyelerine teşekkürlerimi bir kez daha ve saygılarımı sunarım.